Arkadaşlar öncelikle merhabalar. Sınavımıza, LGS sınavımıza son 2 ayımız, yani Mart ayını saymazsak Nisan ve Mayıs ayları için çalışmamız gereken son 2 ayımız kaldığını söyleyebiliriz. Şimdi bu noktada en çok gelen sorulardan bazılarını açıklığa kavuşturmak istiyorum sizlerle. Bunlar şöyle bir strateji izleyeceğiz arkadaşlar. Yani baştan beridir çalışanlar, Eylül'den beridir çalışanlar, Eylül'den beridir çalışmayanlar, hocam işte çalışmadık son 2 ay boyunca ne yapmalıyız, nasıl bir yol izlemeliyiz diyenler gibi yol haritamız olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle bahsetmek gerekirse, Eylül'den beridir çalışan öğrenciler kesinlikle bu son 2 ay hani rehavete kapılıp işte çalışmalarımı biraz azaltayım, zaten bunca zamana kadar geldim, artık çok sıkıldım gibi şeylerden lütfen uzak dursunlar. Çünkü gerçekten bize asıl ekmeği yedirecek arkadaşlar bu son 2 ay. Başka ne yapılabilir? Şimdi Eylül'den beridir çalıştıysan şöyle bir durum da var. Mesela sen çarpanlar ve katlar konusunu ilk ay hallettin. Ama Eylül'e kadar olan kısımda bunları unutabiliyorsun. Yani <clears throat> Haziran'a kadar olan kısımda bunları unutabiliyorsun. Unutabiliyorsun derken tabii ki bunlar çok fazla unutulacak konular değil ama şöyle bir problem olabiliyor arkadaşlar. Mesela denemede çözüyorsun, çözdüğün soruyu unutabiliyorsun. Ama asıl demek istediğim şey şu: son 2 ay çalıştığın bir olayı asla unutmayacaksın. Şimdi gelelim diğerine. Hocam ben Eylül'den beridir çalışmadım. Yani ya da gereği kadar bir şeyler yapmadım. İşte çalıştım, kazanım soruları çözdüm ama şeye kadar yeni nesil sorularla alakalı çok iyi değilim diyen öğrencilerimiz için de yapacağı şey şu olmalı. Gerçekten bunca zamana kadar hiçbir şey yapmadıysan tavsiyem şu: otur kendine konular belirle. Mesela en çok soru çıkan konular hangileri? Matematik için konuşuyorum. Mesela üslü ifadeler, köklü sayılar, değil mi? Bu konulardan yani çıkmayan deneme olmadığı gibi yüksek sayılarda sorular çıkıyor arkadaşlar. Bu yüzden yapmamız gereken hemen otur. İşte bu hafta üslü ifadeler, köklü ifadeler şeklinde kendine bir program belirle. Daha sonra tabii ki en çok çıkmış olan konularda belirledikten sonra böyle bir yol haritası izleyebilirsiniz. Kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Hocam ben bunca zamana kadar çalışmadım ne olacaktı falan da filan da bunlarla asla zaman kaybetmeyin. Geçmişe dair yanlış planlamalardan, işte geçmişe dair olan sıkıntılarınızı artık keşkeleri bırakmalıyız arkadaşlar. Çünkü gerçekten sen şu anda 3 net çıkarabiliyorsan Belki son 2 aydaki gayretin senin 5-6 yapmayı gösterecek. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani zaten çok üst düzey netler yapıyorsanız bunu artırması zor olabiliyor. Ama düşük netleri yükseğe çıkarmak biraz daha kolay olabiliyor. Çünkü hemen fark eder. Yani sen bugün köklü sayıları bilmiyordun. Bir hafta boyunca otur köklü ifadelerle alakalı. Tabii bunu tavsiye ettiğimiz için değil, artık son 2 ay kaldığı için. Hani önemli olan senin baştan beridir geliyor olman ama sınava 2 ay kaldı. Ne yapalım? Oturalım sadece gözyaşı mı dökelim yani? Bu manasız olacaktır. O yüzden otur köklü ifadelerden mesela başla. Ondan sonraki hafta işte üslü ifadelerden devam et. Bunlar tabii ki birbiriyle alakalı olan konular da olabiliyor. Ama inanın net artışınız bariz bir şekilde gözükecektir arkadaşlar. Yani sizden ricam, lütfen çok çalışmış arkadaşlar kendilerini başka strese, sıkıntıya da sokmasınlar. Çünkü daha öncesinde yaşadığımız durumlar olabiliyor. Mesela bir öğrencimizin burnu kanamıştı. İşte bir öğrencimizin midesi sürekli ağrıyordu. Ama bu öğrenciler çalışan öğrenciler. Ya sen zaten çalışmışsın. Elinden gelen gayreti fazlasıyla göstermişsin. Bunun haricinde senin endişelenecek herhangi bir şeyin olmaması gerekiyor. Çünkü sen elinden geleni yapmışsın. Artık olmuyorsa da yapacak bir şey yok zaten. Ama olması için bizim son 2 ayımız kaldı. Biz olabildiğince sağlıklı düşünmeye çalışalım. Sağlıklı hareket etmeye çalışalım. Elimizden ne geliyorsa fazlasıyla yapmaya çalışalım. De ki en azından ben bu sınav için bütün senemi çok iyi yapmasam da son 2 ayımı çok iyi değerlendirdim ve beni işte herhangi bir liseye götürecekken bir üst belki liseye taşıyacak. Matematikte yaptığın 2 tane 3 tane fazla net. Bunlar hiç belli olmaz. Yeter ki doğru stratejiyle hareket edin arkadaşlar. Dediğim gibi hem çalışanlar hem çalışmayanlar için bu videomuzda stratejiler vermeye çalıştım arkadaşlar daha öncesinde. Mesela şöyle de bir şey anlatayım. Geçen senelerde bir tane öğrencimizde şeye kadar ne zaman başlamıştık? İkinci dönemden sonra başladığımız bir öğrenciydi mesela derslere. Bu öğrencimiz arkadaşlar hani Eylül'den beridir çok üst düzey bir çalışma göstermiş değildi ama yine elinden geleni yapmaya gayret ediyordu. Matematiğe çok aşina da değildi. Ama gerçekten biz bu öğrenciyle güzel bir çalışma stratejisi çıkardık. Yani her gün zaten derslere gelmeye başlamıştı artık. Ve o da derslere geldikçe sevmeye başlamıştı. Gerçekten hani veli görüşmesi yaptığımız zaman dedik ki hocam ne yaptınız bu çocuğa tarzında. Hani tabii ki bu sihirli bir dokunuş şeklinde düşünmemek gerekiyor. Ama şöyle bir avantajı oluyor. Ya demek ki öğrenci Bir şeylerin gayretini, bir şeylerin motivasyonunu yakaladığı zaman demek ki bunu kendisi ilerletebiliyor. Zaten o motivasyon senin her zaman içinden gelmeli. Yani dışarıdan gelirse işte bugün çalışırsın, yarın çalışırsın, bir sonraki gün umurunda olmaz. Lütfen bunu yapmayalım arkadaşlar. Bu örneği anlatmamın sebebi hani çok farklı hikayeler olabiliyor. Herkesin hikayesi ha Eylül'de ben oturayım çalışayım işte şöyle olsun gibisinden değil. Mesela bir öğrencim demişti ki fen lisesindeydi ama LGS'ye hazırlanırken hocam dedi hani ailem ve ben kendim de beklemiyordum yani fen lisesini kazanmayı dedi. Çünkü gerçekten sınav içerisindeki durumu çok farklı bir şekilde sorular çözmüş. Yani tabii denemeler falan gösterir ama son aylarda özellikle diyor çok abarttım çalışmayı ve sınav içerisinde de gerçekten farklı bir performans göstermiş yani. O da beklemiyordum dedi. Ama neyin ne olacağı gerçekten belli olmuyor. Ha tabii ki hiç çalışmadıysanız sınava girin işte birçok soru yaparsınız. Böyle bir şey zaten mümkün değil. Özellikle de LGS'deki bu üst düzey sorular mevcutken. O yüzden arkadaşlar lütfen daha fazla da uzatmamış olalım. Dediğim gibi hiç çalışmamışlar için, çalışanlar için de verebileceğim tavsiyeler, aklıma gelen, genelde öğrencilerden gelen sorular, sıkıntılar bu yönde olduğu için buna bir açıklık getirmek istedim. İnşallah bundan sonra da bu tarz işte danışmanlık üzerine şeylerde yüklemeye çalışacağım. Yine lise içinde ne yapılması gerekiyor İnşallah bunları da yüklemeye çalışırım. Ama birazcık dediğim gibi yoğunluk olduğundan dolayı böyle olabiliyor. İnşallah elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım.